Merhaba arkadaşlar. Son sakız videomuza da hoş geldiniz. Bunları deneyeceğiz. Ben denemiştim ama puan vermedim.
Bana tadı sirkeli geliyor ya.
Çünkü tadı hiç gelmedi.
Buna da vermedik.
Ay ya.
Ekşi de puanımız 10'da 10.
Evet, 10'da 10.
Tamam, devam ediyoruz.
Lan bu
Bana bir tane var. Sirkeli ya bu. Çok ekşi bir şey.
puan yiyoruz ama hiç tat gelmiyor.
Bana çok tat geliyor.
Bakalım tat geliyor. Uf.
Ama şimdi sizin için dedim.
Evet, sirke.
Sirke. Ben kaç gündür yediğimdendir bir sirke ya. Şimdi sizin önünüzde yiyeceğiz. Videomuz bu kadar. 10 üzerinden 0.
Evet.
Baba.
Şakayla 10 üzerinden 4.
5. Baba.
Kanalımıza.